Merhabalar kıymetli izleyenler. Ağrı İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen Eğitim Medya programımıza hoş geldiniz. Bu hafta mesleki eğitim tanıtma ve yaygınlaştırma projeleri hakkında bilgi edinmek üzere e, Milli Eğitim Bakanlığı Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü İşyeri Tabanlı Mesleki Eğitim Daire Başkanımız Sayın Süleyman Akgül'ü ağırlıyoruz. Sayın Başkanım, hem ilimize hem de programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, dilerseniz ilk olarak sizi tanımak ile programımıza başlayalım. Süleyman Akgül kimdir?
Evet, ismim Süleyman Akgül. <laughs> Söylediğiniz gibi. E, memleketim Adana. İlk ve orta öğrenimini Adana'da tamamladım. Üniversiteyi Ankara'da Gazi Üniversitesi Teknik Eğitim Fakültesi'nde makine model bölümünü okuyarak tamamladım. Ee, daha sonra üniversite sonrası e, Bolu Genel Üniversitesi'ne atanarak ilk öğretmenlik mesleğine başladım. Ee, on beş yıl kadar e, orada e, öğretmen, yönetici kademelerinde görev aldıktan sonra iki bin dokuz yılı itibariyle de Ankara Merkez Teşkilatı'nda önce Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü, daha sonra da şu an bulunduğumuz Meslek ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü bünyesinde e, İşyeri Tabanlı Meslek Eğitim Daire Başkanı görevini yürütüyorum. Bu kadar kısaca söyleyebilirim.
Öyle. <laughs> Teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, ilimize geldiniz, şeref verdiniz. Ee, daha önce de Ağrı'ya gelmiş miydiniz? Ee...
Ee, daha önce Ağrı'ya gelmiştim ama o zaman Van ilimizde bir görev için geldiğimizde gezi amaçlı gelmiştim. Ama ilk defa bir görev icabı geliyorum ve e, bu Ağrı Dağı eteğinde bulunan, yani Şirin ilimizde bulunmaktan, böyle bir program yapmaktan, hatta bu program içerisinde bulunmaktan çok memnunum. Teşekkür ederim.
Bizler de öyle Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, bu aralar Mesleki Eğitim Merkezleri programı sıklıkla konuşuluyor. Hem öğrencilerimiz hem de işverenler tarafından da merak edilen bir konu. Mesleki Eğitim Merkezleri programları nedir, neyi ifade etmektedir?
Evet, Meslek Eğitim Merkezi programı aslında e, meslek eğitimin tarihsel sürecine kısaca bakacak olursak, e, Ahi Evran Veli'nin Anadolu topraklarında kurmuş olduğu e, çırak e, eğitim sisteminin bugünkü uygulanışı olarak e, tanımlayabiliriz.
Hı hı.
E, üç bin üç yüz sekiz sayılı Meslek Eğitim Kanunu kapsamında bu uygulamaları e, gerçekleştiriyoruz e, ve öğrencilerimiz geleneksel çırak, kalfa, usta sistemiyle e, bizzat iş başında işi öğrenerek e, eğitimler alıyorlar ve e, sektöre, işletmelere e, vasıflı eleman olarak e, işe başlayabiliyorlar ve işin içerisinde, eğitimin içerisinde oluyorlar.
Hı hı.
Yani iş yerindeki eğitim ile okuldaki eğitimi bir arada sunarak bu öğrencilerimizi yetiştirmiş oluyoruz.
Çok güzel. Peki e, Sayın Başkanım, mesleki eğitim merkezlerine e, başvuru şartları nedir?
Evet, güzel bir soru. Teşekkür ederim. üç bin üç yüz sekiz sayılı kanunumuz var. Bizim tüm e, bu yapmış olduğumuz eğitim ve işletmedeki işletmelerde beceri eğitim süreçlerinin tamamının dayanağı on dokuz Haziran bin dokuz yüz seksen altı sayılı, üç bin üç yüz sekiz sayılı kanun kapsamında yürütüyoruz.
Hı hı.
Yine bu kanunumuzun onuncu maddesine göre e, başvuru şartları belirlenmiş durumda. E, nedir bunlar? E, kişilerin mutlaka en az ortaokulu, İmam Hatip Ortaokulu mezunu olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani bizim ana asgari şartımız bu ve ayrıca diğer aslında yan şartlar diyebileceğimiz e, ihtiyaç olması halinde öğrencimizin veya e, adayımızın e, iş kazası ve meslek hastalıkları öncesinde belki bu işin sigortası anlamında söyleyebiliriz. E, sağlık raporu isteyebiliyoruz e, ihtiyaç olması halinde ve bizim yine kayıt anında belki oraya değinmemiz gerekecek ama mutlaka iş yerinde bir e, usta öğreticimizin, e, öğrencimizin eğitiminden, işletmede meslek eğitiminden sorumlu bir usta öğreticimizin bulunması gerekiyor.
Bulunması lazım.
Evet.
Ee, Sayın Başkanım, Mesleki Eğitim Merkezleri programının avantajları nedir? Yani e, MESEM'leri neden tercih etmeliler?
Evet, e, neden tercih etmeliyiz? E, dediğim gibi e, üç bin üç yüz sekiz sayılı kanun bin dokuz yüz seksen altı yılında yayınlandı ve bu e, çıraklık sistemini biz e, bugüne kadar e, belki de devrim niteliğinde aldığımız kararların tarihi olan dokuz Aralık iki bin on altı tarihinden sonra bugünkü konuştuğumuz noktaya getirecek bazı düzenlemeler gerçekleştirdik.
Hı hı.
Özellikle altı bin yüz altmış dört sayılı kanunla birlikte bunun altında yasal düzenlemeleri gerçekleşti. Daha sonraki bu süreçte biz e, özellikle Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliği, diğer alt mevzuatlarda birçok e, bu anlamda iyileştirmeler gerçekleştirdik. E, bu avantajlar anlamında hem işletmeler ve öğrencilerimizin yararlanabileceği, faydalanabileceği avantajlar sunduk. İşletmeler açısından e, Ne gibi avantajları var diye soracak olursak, e, özellikle yine üç bin üç yüz sekiz sayılı kanunun yirmi beşinci maddesi kapsamında e, bu sistemden faydalanan meslek eğitim merkezimize kaydolarak bir işletmeyle sözleşme imzalayan adaylarımızın tamamına işletmelerimiz tarafından e, yirmi beşinci maddeye göre asgari ücretin en az yüzde otuzu kadar ücret ödemesi öngörüyor kanunumuz. Biz e, bu işletmelerin e, ödemesi gereken bu yükün tamamını e, şu an itibariyle e, devlet desteği olarak işletmelerimize tekrar geri ödüyoruz.
Veriyorsun.
E, diğer bir avantajı, öğrencimiz iş kazası ve mesleki hastalıklarına karşı sigortalandığı için herhangi bir sigorta yükü de e, olmamış oluyor işletmemiz açısından. Bu anlamda işletmeye faydası anlamında şunu da söyleyebiliriz. Öğrencilerimiz e, yeni yapmış olduğumuz e, yirmi beş Aralık tarihli resmi gazetede yayınlanan yeni düzenleme ile ise dokuz on, on birinci sınıftaki öğrencilerimiz yüzde otuzunun tamamını karşılıyor işletmeye. on ikinci sınıf öğrencilerimiz için ise yarısı, yani asgari ücretin yarısı düzeyinde bir ödeme gerçekleştiriyoruz.
Hmm.
Öğrencilerimiz için avantaj anlamında bahsedecek olursak, avantajlarından bahsedecek olursak, okula kaydolduğu andan itibaren sigorta işlemleri yapılmış oluyor.
Hı hı.
Diğer taraftan kaydolduğu andan itibaren, aydan itibaren işte zikrettiğimiz miktarlarda, asgari ücretin zikrettiğimiz miktarlarda maaş almaya başlıyorlar. Diğer taraftan iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında başlatmış olduğumuz diploma çerçeve programı ile birlikte artık kalfalık ve ustalık belgesinin yanında meslek lisesi diploması da alarak istemeleri halinde üst öğrenimlerine de devam edebilecek hale getirdik diyebiliriz.
Hı hı. Bilelim. Yani gerçekten ülkemiz adına e, muhteşem bir çalışma.
Evet.
E, hayırlı uğurlu olsun bu anlamda. Peki Sayın Başkanım, mesleki eğitim merkezlerinde kimler, nereye, nasıl başvurabilecekler?
Ee, biraz önce de söylediğim gibi e, üç bin sekiz sayılı kanunumuzun onuncu maddesindeki şartları taşıyanların tamamı e, üst yaş sınırı olmaksızın, yani bizde e, bir yaş sınırımız yok.
Hı hı. Hı hı.
E, yani yirmi beş otuz yaşında, kırk yaşında fark etmez.
Evet.
E, tüm vatandaşlarımız e, meslek eğitim merkezlerinde müracaat edebilirler. E, nereye müracaat edebilirler? Ülkemiz genelinde e, üç yüz elliye yakın e, bağımsız meslek eğitim merkezlerimiz var.
Hı hı.
E, ayrıca biz e, Bu kurumsal kapasitemizi artırmak için meslek eğitim merkezine e, programına erişim imkanlarını artırmak kapsamında e, ülkemiz genelinde tüm e, ilçelerimiz de dahil tüm meslek liselerimizin, meslek ve teknik Anadolu liselerimizin tamamına yakınında meslek eğitim merkezi programını e, açtık, uygulamaya geçtik.
Hı hı.
Yani şu an e, üç bin üç yüz elliye yakın e, okul ve kurumumuzda meslek eğitim merkezi programı uyguluyoruz ve vatandaşlarımız tüm Türkiye genelinde bu sistemden faydalanacak noktaya getirdik.
Sayın Başkanım, aslında izleyenlerin merak ettiğini düşünerek durumu netleştirmek adına soracağım. Mesela benim bir mesleğim var, öğretmenim. Ama arzu edersem ben de bu meslek edinme, e, mesleki eğitim merkezlerine dahil olabiliyor muyum yani?
Ee, şöyle, e, siz öğretmen olarak bir zaten şu an sigortalı bir mesleğiniz var, çalışıyorsunuz.
Mesleğim var. Ama meslek edinmek için ekstradan.
Ee, yok, şöyle, bizim buradaki e, hedefimiz e, bir meslek öğrenmek için işte üniversiteyi okumuş, liseyi okumuş ama şu an işsiz ve e, bir e, farklı mesleğe yönelmek isteyen, e, okumuş ancak o mesleği icra etmiyor.
Hmm.
E, hani e, yeni bir meslek öğrenip o alanda ilerlemek isteyen kişilere yönelik e, program türlerimiz ve işletmelerde halihazırda çalışan kişilerimiz de bu sisteme dahil edebiliriz.
Çok güzel.
Yani onlar da şu avantajı olur. Hem e, asgari ücretin belli bir oranda işletmeye dediğimiz gibi teşvik anlamında işletmeyi e, desteklemiş oluruz. Diğer taraftan çalışanlarımızın e, mesleki yönden gelişimlerini belgelendirdikleri işte kalfalık, ustalık ve diploma gibi belgeler alarak onları daha vasıflı hale getirmiş oluruz.
Sayın Başkanım, peki bahsettiğiniz belgeleri aldıktan sonra kişileri nasıl bir süreç bekleyecek? Yani neler yapabilirler bu belgelerle?
Yine belki çok zikrettim <laughs> ama yine üç bin yüz sekiz sayılı kanunumuz, çünkü bizim tüm her şeyimiz orada yazıyor.
Hmm.
Yani e, bütün dayanağımız orası.
Evet.
E, alınan belgeler neler? Evet, dokuz, on, on birinci sınıfın sonunda e, kalfalık belgesi alıyor öğrencilerimiz.
Hı hı.
E, on ikinci sınıfın sonunda ise e, ustalık belgesi ve işte e, iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılından sonra diploma fark dersleriyle birlikte e, diploma da alabiliyorlar. Diploma aldıkları takdirde işte üst öğrenime gitme gibi bir avantajları olabilir.
Hı hı.
E, İş başvurularında diploma sahibi olarak müracaat edebilirler. E, ayrıca ustalık belgesi ve e, meslek lisesi diplomamız zaten e, Meslek Yeterlilik Kurumu'nun yayınlamış olduğu Türkiye Yeterlilikleri Çerçevesine göre oradaki sekiz kademede dördüncü seviyede bulunuyor ikisi de.
Hı hı.
Yani bu seviyede e, olan tüm iş başvurularına müracaat edebilecekleri gibi e, yine dokuz Haziran iki bin yirmi tarihinde yayınlanan e, iş yeri açacaklarda aranacaklarla ilgili ve çalışma ruhsatlarıyla ilgili yönetmelik kapsamında da e, kendi iş yerlerini açabilirler. Yani üç bin yüz sekiz sayılı kanunun otuzuncu maddesine göre kendi iş yerlerinde açmaya haiz oluyorlar.
Çok güzel. Hı hı. Çok güzel. Ee, Sayın Başkanım, peki mesleki eğitim merkezleri bünyesinde bulunan alan ve dallardan da biraz bahsedebilir misiniz?
Evet, e, aslında bu sistem ilk kurgulandığında daha çok küçük esnaf dediğimiz, yani küçük sanayi sitelerindeki e, meslek dallarına hitap eden e, alan dallarımızla başlanmış e, bin dokuz yüz seksenli yıllarda e, bu meslek eğitim çıraklık sisteminde.
Hı hı.
Ancak geldiğimiz noktada e, otuz üç alan yüz seksen bir dalda biz e, eğitim öğretim faaliyetlerini e, gerçekleştirmeye başladık. E, ve son yapmış olduğumuz ve otuz bir Aralık tarihinde yayınlanan, resmi gazetede yayınlanan e, otuz ikinci Meslek Eğitim Kurulu'nda aldığımız kararlarla birlikte şu an otuz dört alan yüz seksen dört dalda e, eğitim öğretim, sınav belgelendirme, iş ve işlemlerini yürütüyoruz. Yani büyük bir yelpazeye hitap ediyoruz.
Evet.
E, ihtiyaç olması halinde e, yine Meslek Eğitim Kurulu da bizim tüm bu süreçlerin e, tepe e, kurulu, tüm bakanlık üst düzey yetkililerinden oluşan bu kurulda e, illerimizden gelen, sektörden gelen talepler doğrultusunda alan dallarımızı tekrar revize de yapabiliyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Ee, Sayın Başkanım, Ağrı'daki mesleki eğitim merkezleri hakkındaki izlenimleriniz nelerdir?
Evet, bizim e, özellikle bu e, mesleki eğitim merkezlerini güçlendirme, altyapısını güçlendirme kapsamında e, ve bu yapılan çalışmaların öğrenci sayılarına e, yansıması kapsamında e, bir dizi çalışmalar gerçekleştirdik.
Hı hı.
E, bu çalışmalar kapsamında e, ben e, işte dün geldik Ağrı'ya. İlk uçaktan inip e, doğruca e, sektör temsilcileriyle toplantıya gittik. E, tekstil firmalarına ziyarette bulunduk. Orada bir dizi e, toplantılar gerçekleştirdik.
Ve dünden beri ilimizdeyiz ve gerçekten şunu gördük. Sayısal tabii biz buraya gelmeden önce Ağrı ilimizle ilgili mesleki eğitim anlamında yapılan tüm çalışmaları önce bakanlıkta bir baktık, yani sayısal veriler anlamında veya diğer boyutuyla ve şunu gördük.
Evet.
Kısa bir süre önce mesela iki yüz kırk iki olan il genelindeki meslek eğitim merkezine kayıtlı olan öğrencimizin bir, bir buçuk ay gibi kısa bir sürede bin dört yüzün üzerinde bin beş yüze yakın sayılara ulaştığını gördük ve ayrıca bu sayısal değerlerin nasıl olduğunu da e, gelip burada bizzat olayı yaşayınca daha iyi anlamış olduk.
Oldukça yüksek bir oran.
E, Başta il müdürümüz ve ekibi olmak üzere tüm e, meslek eğitim burada okul yöneticilerimiz, öğretmenlerimizin bu bizim yürüttüğümüz çalışmalara sahip çıktığını gördük ve bu sahip çıkmayla birlikte bu sayısal değerlerin bu şekilde yükseldiğini zaten anlamış olduk. Ben başta il müdürüm ve ekibine, tüm Ağrı ilimizdeki meslek eğitim camiasına bu yapmış olduğumuz çalışmalara sahip çıktıkları için de ayrıca teşekkür eder, memnuniyetlerimi belirtmek isterim.
Sayın Başkanım, kıymetli paylaşımlarınız için çok teşekkür ederiz. Programımızın sonuna yaklaştık. Eklemek istediğiniz veya tavsiyeleriniz varsa dinleyebiliriz efendim.
Evet, e, biz e, meslek eğitim anlamında, yani çıraklık sisteminin e, güçlenmesi anlamında Türkiye genelinde e, yapmış olduğumuz hem öğrenciler açısından hem işletmelerimiz açısından e, devletimizin e, göstermiş olduğu bu e, uygulamaların veya bu teşviklerin e, ilimizde de e, tüm sektörle paylaşılması, işletmelere anlatılması, bu avantajların hem işletmeler anlamında hem öğrencilerimiz anlamında faydalarının e, anlatılması, zaten bu sayısal değerlerde de bunların yapıldığını gördük. Bunların daha da e, hani anlatılarak, tanıtım, rehberlik ve yönlendirmeler yapılarak bu yapılan çalışmaların bütün e, Ağrı ilimizdeki camiamıza, sektöre, e, velilerimize, öğrencilerimize e, faydalı olmasını ben temenni ediyorum ve yapılan çalışmaların ve meslek eğitim camiası anlamında e, ilimizdeki yapılan çalışmalar için ben e, teşekkür ediyorum. E, ayrıca soracağınız başka bir şey varsa da devam edebilirsiniz.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Değerli izleyenler, bu hafta programımıza Milli Eğitim Bakanlığı Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü İşyeri Tabanlı Mesleki Eğitim Daire Başkanımız Sayın Süleyman Akgül'ü ağırladık. Sayın Başkanımızı bizleri kırmayıp e, şehrimize kadar e, geldiği ve paylaştığı faydalı bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.